Evet arkadaşlar, sarıcaların içeriye girdiği yeri buldum. Şuradan giriyor içeriye. Gözlemleyerek buldum. Burayı bir odun parçasıyla tıkadım. Şimdi kovan dip tablasına bakalım. İçeride sarıcaları atmışlar yine altına. Evet, burası komple sarıca. Arıların altına girdikleri yer. Aynı zamanda arkadaşlar, evet. Başka varroa dökümü bakıyorum var mı? Tek tük var arkadaşlar. Yine tek tük var. Yine bugün de ilaçlama yapacağım. Evet, bu sarıcalar ana sarıcalar, anaçlar. Bunlar kışlayacak olanlar. Bunları artık def ediyoruz ve orayı da kapattık artık daha. Bizim kovanın dibinde artık daha bu sarıcalar ilkbaharı bekleyemeyecekler. Evet, bu mevsimde mum güvesi nerede? Evet arkadaşlar, mum güvesi burada. Mum güvesi şimdi gördünüz mü? Kovanın altına yatmış. Fırsat kolluyor İçeriye girebilmek için. Ama formik asit vurduğum için içeriye giremiyor. İki çerçevelik zayıf arının kovan dip tablası ne alemde? Evet. Buna da bir sarıca musallat olmuş. Bir iki tane, iki üç tane. Ve nitekim yine kovan dip tablasına baktığımda birkaç tane varroa görüyorum yine. Buna varroa vurmaya, formik asit vurmaya devam edeceğim. Gelelim kovana şurup verme işine. İçerideki duruma bakalım ne alemde. İçerideki durum bu. Şuradaki poşet şurup vermişiz ya da kek. Bunu artık devre dışı bırakıyoruz. Bunun artık arada işi yok. Şuruba devam. Daha sonra rede devam. Evet. Rede devam ediyoruz. Arıların üzerine vuruyorum yine. Formik asit etken maddeli olan.
Evet arkadaşlar. Evet, üstten şuruplukla koydum şurubun bir kısmını. Bu şekilde delikleri deldim. Nem yapıp şurup bozulmasın diye. Ayrıyeten bunu kapatıyorum. Yine aparatını takıyorum, arılar diğer tarafa geçmesin diye. Şuradan kapağını da yine takıyorum. Ve yapacağım bir hareket var. O da şuradan arıların üzerine biraz şurup aşağıya kaydırmak. Şurubun yerini onlara işaret etmek ve kapatmak. Arta kalan kısmını ise buzdolabı poşetiyle veriyorum şurubun. Evet arkadaşlar, verdiğim şurupların oranı 3 şeker, 2 su ve bu şekilde kapatıyorum. Yesinler, doysunlar. Evet, arının durumuna bakalım. Tabi rüzgar var. Biraz da şu elimden alayım. İçeride görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bütün arılar içeride gıdasını, şurubu almış durumda. Çekmiş durumda. Keki yerinde. Sağ tarafta yine komple şurubu çekmiş durumda. Ben şimdi şurup ilavesini yapacağım. Şurup ilavesini yaptım ve kapatıyorum. Benim amacım şu yarım şurupluğun altına örebiliyorsa dalak örmesi, başka yapmasını istediğim bir şey yok bu koloninin. Bu şekilde kışlatacağım herhangi bir takviye yapmadan. Yine formik asit olarak red vurup devam edeceğim. Uygun miktarda ve kapatıyorum. Yanlardan strafora sardıktan sonra naylon artı üstü çuval, naylon ve üstüne çuval, yanlardan birer çerçeveyle birlikte bu şekilde sıkıştırarak Böylece daraltıyorum arkadaşlar. Bunun da üstüne kapak örtüyorum. Üstüne bir çuval geçirerek, çuvalı geçirdikten sonra da kapak örtüyorum. Daha var ya bir şey olmaz inşallah. Evet, buradaki deliği de sarıcalar girmesin diye biraz daha kapatıyorum ve buradaki deliği de sol tarafı kapatıyorum. Tek delik bırakıyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar, dış ortam ısı sıcaklığı, hava sıcaklığı 16 dereceydi. Önce güneş, sonradan da şimdi akşama doğru güneş bitti. Rüzgarlı bir hava var. Denizden esen poyraz rüzgarları var. Ve bu şekilde Kasım ayında da yine 3 şeker 2 su ya da 2 şeker 1 su şeklinde stok beslemesine devam edeceğim. Verebildiğim kadar vereceğim. Onlar yiyebildiği kadar yiyecekler. Durum bundan ibaret. Bereketli olsun arkadaşlar.